Marketlerden kanatlı et veya kırmızı et almakta dinen bir sakınca var mıdır? Çünkü bazı takva ehli kimseler ve bir kısım dini cemaatler helal kesim şartlarına uygun değil diyerek alınmasını yenmesini caiz görmemekteler.
Şimdi hayvanların kesimiyle alakadar şer'an bir kısım şartlar var. En mühim şart besmele çekilmesi. Fekülü mimme zükür asmü aleyhi in kuntum bi ayeti müminin ayet kerimesi. Hayvanların boğazlanma esnasında besmele çekilmesini Cenab-ı Hak emretmektedir. Buna binaen de e, Hanefi mezhebinde besmele çekilmesi kasten eğer terk edilirse e, o hayvan yenmez. Şafii mezhebinde ise besmele çekilmesi sünnettir. Ayetin bu emrini İmam-ı Şafii Hazretleri nedip olarak, müstehap olarak anlamıştır. İmam-ı Azam ise bunu vücubu olarak anlamıştır. Öyleyse besmele çekilmesini emreden ayet-i kerime olduğu gibi diğer ayet-i kerimede وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُهُ عَلَيْهِ, yani niçin Allah'ın helal kıldığı, yani besmele çekilen bir hayvanı yemeyecekmişsiniz siz? Fakat fassala lekum ma harrama aleykum lemâ zurtum ileyh. Allah size haramları açıklamıştır. Haramların ne olduğu bellidir. Tafsil edilmiştir. Ancak haramlar da illa mâ ileyh ızdırar halinde yenmesine şer'an ruhsat olan şeylerdir. Şimdi hatta devamında da ve inne kesîren le yudillûne bi ehvâhim bi gayri ilm, insanları ilim ehli olmaya, olmadığı halde, bilgiye dayanmadığı halde sırf hevasıyla, heva burada delilsiz, kendi arzusuyla yanlış yönlendirenler de vardır buyruluyor. İnne rabbeke ve alem bil mu'tedin. Bu ayette de yani haddi aşmaktan bahsedilmekte. Şimdi iki ifrata şahit olmaktayız. Bazen takva ehli insanlar, müttaki insanlar helal olan şeyleri haram zannetmekte ve bunlara haram diye demek ki bir e, bakış açısıyla bakmakta. Bazen de helal olan şeyleri yani haram denen olduğu gibi haram olan şeyleri helal diye düşünenler de olabilir. İkisi de ifrat olmuş oluyor. Şimdi hayvan kesimiyle alakadar birincisi besmele çekilmesi gerekiyor. Ve la te'kulu mimma lem yuzker ismuhu aleyh. Yani üzerine Allah'ın ismi söylenmeden kesilen hayvanları yemeyiniz buyurulmuştur. Burada kasten besmele terk edilirse yenmez. Bu da Hanefi mezhebine göre.
Peki bugün marketlere gittiğimiz zaman kırmızı et olsun, beyaz et olsun, yani kanatlı hayvan denilen tavuklar olsun. Bunların durumu şudur şer'an. Burada kesiminde besmele çekildi mi, çekilmedi mi bilinmeyen bir hayvan demektir. Ayşe validemiz buyurmaktadır ki bize İslam'a yeni giren bedeviler e, Resulullah'a et gönderirlerdi. Biz bunun kesiminde besmele çekildi mi, çekilmedi mi bilemezdik. Resulullah'a sorduğumuz zaman Bismillah deyin, yiyiniz buyurdu Efendimiz. Buna binaen şimdi iki hususta ittifak var mezhepler arasında, müçtehitler arasında. Bir hayvanın kesiminde besmele çekildi mi çekilmedi mi bilinmiyorsa, yani kesimine bir şahit olmadık. Dolayısıyla besmele çekildi mi çekilmedi mi kesiminde bilinmiyorsa bu ittifakla yenir. O zaman bugünkü marketlerdeki hayvanların durumu nasıldır? Yani kırmızı ve beyaz eti fark etmeden soruyoruz. Bunların kesimine bir şahit oluyor muyuz? Hayır. Önümüzde aslı helal olan bir hayvan var. Tavuk gibi kanatlı hayvanlar var. Yahut da kırmızı et var. Aslı helaldir zaten. Kesimine şahit olmadığımız için, besmele dendi mi denmedi mi bilinmediği için bu ittifakla caizdir. Yenmesi, alınması helaldir. Yenmesi caiz olmayan, kesimine şahit olduk. Gözümüzün önünde kesilirken bir insan kasten besmeleyi söylemedi. Hatta hatırlattık, besmele çek. Dedi ki hayır ben söylemem dedi. Bunu kim diyebilir normalde? Herhalde bir Müslüman söylemez böyle bir şeyi. Ancak bir dinsiz insan bunu söyleyebilir. İtikad olmayan şahıs bunu söyleyebilir. Yenmeyecek olan hayvan budur. Kaldı ki İmam-ı Şafii'ye göre besmele kasten terk edilse bile yine bu hayvan yenebilir. Yenir. Çünkü besmelenin söylemesi sünnettir. O zaman Şafii mezhebine göre düşündüğümüz zaman Türkiye'de demek ki öyleyse e, hatta Avrupa'ya mesela gidenlere soruyorlar. Avrupa'da olsun Türkiye'de olsun demek ki bir hayvanın kesiminde besmele çekilmesi Şafii'ye göre sünnet olduğuna göre öyleyse bu hayvanların kesim, yenmesinde hiçbir beis yoktur Şafii mezhebine göre. Hanefi'ye göre var mıdır? Hanefi'ye göre yoktur çünkü besmelenin çekilip çekilmediğini bilmiyoruz. Burada ittifak var. Şahit olsaydık kesimine, besmele de kasten terk edilseydi o zaman Hanefi'ye göre yemez, yiyemezdik. Demek ki ikinci ittifak eden şey şudur. Ve la te'kulu mimma lem yuzker ismun aleyhi. Peki Allah'ın ismi anılmadan kesilen bir hayvan yemeyiniz ayet-i kerimesi olduğu halde niçin İmam-ı Şafii bu yasak olduğu halde e, yenebilir diyor. Yani besmele sünnettir diyor. Çünkü devamında ve inne le fiskun, le fisku buyuruyor. Le fiskun yani o bir fısktır buyuruyor. Fısk nedir deyince de başka ayet-i kerimede ev fiskan uhille li gayrillah.
Buyurulduğu için fısk demek Allah'tan başkası adına kesilen, mesela putlar adına kesilen veya büyük, büyük bir şahsı tazim için, mesela o şehre gelen bir büyük bir insan var, onu karşılamak için hayvan kesilirse Allah'tan başkası adına kesilen bir hayvan yenmez. Burada ittifak var. Demek iki ittifak var müçtehitler arasında. Birincisi, yenmeyecek hayvan yalnızca ittifak edilen şey Allah'tan başkası adına kesilen hayvan yenmez. Yenmesinde ittifak olan hayvan ise kesiminde besmele söylendi mi söylenmedi mi bilinmeyen bir hayvan ki bütün marketlerde hayvanın durumu budur. Kesiminde Bismillah dendi mi denmedi mi bilinmeyen bir hayvandır ki bunun yenmesine ittifak var. Geriye kalıyor tavukların o zaman yolumu, kuru yolum aslında istiyor. Yani öteden beri bilinen usul budur. Tavukların e, tüylerin yolunması için sıcak su kazanlarına atılıyor deniyor. Kazana atılınca da kaynar suya atılınca da pislik etine nüfuz ettiği için bu hayvan da yenmez. Necaset bulaştığı için diye endişeyle karşılayanlar var. Burada da bakıyoruz, evet bu bilgi doğru ama bugünkü hayvanların bir kere sıcak su kazanına atılması söz konusu değil şimdi. Eskiden yapılıyordu bunlar. Şimdi bant üzerinde hayvan yürürken yukarıdan e, sıcak hava püskürtülmekte. Sıcak hava ve buhar püskürtülerek o e, tüyler yumuşatılmakta ve bir bakıma kuru yolum hatta denmekte. Tam kuru yolum olmasa bile burada sıcak hava püskürtülerek e, tüyler yolunduğu için, sıcak su kazanına atılmadığı için bu da bu açıdan da kuru yolum gibidir. Bir beis yoktur. Ancak suya atılanlar da kaynar suya atılması caiz görülmemekte. Halbuki işin teknik e, yönünü sorduğumuz zaman ve bu işi araştıran şahıslarla beraber çalıştığımız zaman şunu görüyoruz. elli iki derece ile elli üç derece arasında bir suya atılıyor atılanlarda. Bu da şer'an kaynar su değildir. E, kaynar su olmadığı için hayvanın hatta derisine elli derece su, derisine kırk derece, kırk bir derece kadar su nüfuz etmektedir. Şer'an kaynar su değildir. Kaynar su başka, bu sıcak su başka. Öyleyse e, e, bu kuru yolumda da öyleyse tavukların kuru yolum e, o, e, usulü yapması daha güzeldir. Fakat bugünkü yolma usulünde de kuru yolum olmasa bile şer'an kaynar su denecek bir suya atılmadığı için orada necasetin nüfuz ettiği söylenemez. Bu açıdan da yenmesinde bir beis yoktur. Geriye kalıyor bir de şoklama meselesi var. Hayvan şoklaması caiz midir? Şimdi şoklamada eğer e, elektroşoklamada elektrik akımı ve voltaj dalgalanmasında bazı hayvanın ölmesi tehlikesi var diyor uzmanlar. Onun için o havuzda bir hayvan şokladıktan sonra e, eğer kesimden önce ölmüşse elbette bu leş olur, yenmez. Ama buna da e, bu şoklamanın bir e, ayarı var. E, ölçülü verilir de eğer sırf hafif bir sersemlik meydana getiriliyorsa Ve bu hayvanın yenmesine beis yoktur. Hatta Din İşleri Yüksek Kurulu'ndaki bazı uzman mesela hocalarımız kesimhaneleri teftiş için gittikleri zaman mesela şoklamadan sonra bir hayvanı diyor ki bu hayvanı kesmeseniz, dışarı atsanız biraz sonra yürüyebilir mi? Eğer kesimden çıkartılırsa şoklamadan sonra tekrar biraz sonra kendine gelip sersemliğe geçip devam ediyor yaşamına. Öyleyse bugün e, beyaz et olsun, kırmızı et olsun, marketlerden bir hayvan demek alıp yemekte beis yoktur. Hatta Avrupa'ya giden insanlar mesela soruyorlar, diyorlar ki mesela fuarlara gidenler, abi orada ne yiyip iç, acaba içeceğiz diyorlar. Ben onlara diyorum ki domuz eti yemeyin, diğer etleri yiyebilirsiniz. Çünkü ve ta'amul lezine utul kitabe hillul lekum ve ta'amukum hillul lehum. Sizin kestikleriniz onlara helaldir. Onların ise helaldir ayet kelimesine binaen de ehli kitabın kestiği yenir. Düşün biz bugün Almanya'ya giden, Fransa'ya giden, İngiltere'ye giden, Amerika'ya giden bir kardeşimiz diyoruz ki oradaki bir marketten Hristiyanların kestiği bir eti Hristiyan marketten diyoruz ki onların yani sahibinin Hristiyan bir marketten alabilirsin diyoruz. Biz burada Müslüman beldesinde Müslümanların kestiği hayvanın Müslümanların sattığı markette almakta endişeyle karşılayanlar var. Bunlar ayetin işaret ettiği gibi bir bakıma ilme dayanmayan heva dediği Kur'an-ı Kerim'in ilimsiz şahsi arzular ve fikirlerle verilmiş hükümlerdir. Katiyen şer'i ve fıkhi bilgiye dayanmamaktadır. Onun için doğru bazı müttaki insanlar olsun, bazı dini cemaatler olsun, mesela marketin tavuk alınmasını caiz görmemekteler. Niçin? Diyorlar ki buna besmele çekilmedi. Çekilmedi diyemezsin çünkü şahit olmadın. Eğer çekilmemekte, besmele söylememek eğer unutmaktan kaynaklıysa yine yenebilir. Kasten mi sordum terk ediyorsun? Hayır. Halbuki buradaki hayvanların durumu kesiminin belirsizliği var ortada. Bizim tarafından bilinmemesi durumu var. Burada da ittifakla yenir dendiği için öyleyse hem besmele açısından olsun, hem tavukların yolumu açısından olsun, hem sıcak suya konma meselesi açısından olsun, marketlerden tavuk alınmasında, kırmızı et alınmasında bir mahzur yoktur diyoruz. Ama yetkili makamların helal kesime o göre bu işleri tanzim etmesi elbette güzel ve lazımdır. O ayrı bir konu. Biz vatandaşların nazara alacağı şer'i hükümler başkadır. Devlet ricallarının alacağı nazara hükümler başkadır. Onlar kesimhanelerin denetimini yapmalılar. Fıkıhtaki emredilen usullere göre kesimi sağlamalılar. Ama vatandaşın bakacağı mesele ise bahsettiğimiz hükümler çerçevesinde besmele e, hem Şafii mezhebinin sünnet olduğu için faraza kasten söylememiş olsa bile Şafii mezhebi hak mezheptir. Yenmesine beis yoktur. Bu din içtimai dindir, evrensel bir dindir, cihan şumul bir dindir. Bu kadar daraltamayız. Kaldı ki hiç Şafii'ye gitmene gerek yoktur. Kesimine şahit olmadığımız bir hayvan Peygamberimiz geldiği vakit Efendimiz Bismillah deyin yiyin buyurmuştur. Burada ittifakla yenir dememiz gerekiyor.